Evet arkadaşlar, bugün futbol çekeceğiz. Az önce de içeri dolaştık. Şimdi de dışarı çıktık. Yağmur bitti biraz. Melih pas ver. Pas ver. Melih pas ver. Görüyorsunuz topu. Bir şut çekeceğim arkadaşlar. Bir dakika Melih'ciğim, bir şut çekeceğim. Tamam. Tek de yiyorsun. Arkadaşlar benim sol ayağımla iyi vuramıyorum. O yüzden çok sağıyla vuracağım. <laughs> Şutu çektim, adamın kafasından geçti. Kenara çekilmesem gidiyordu kamera. Evet. Görüyorsunuz burada çalılar var. Yağmur bitti. Yamuk vurdu. Sol ayağımla vuramıyorum. O yüzden. Evet arkadaşlar, Melih bir şey söyleyecek mi? Vereyim mi kamerayı?
Evet arkadaşlar, şu an futbol oynuyoruz. Çok eğlenceli. Evet, at. Görüyorsunuz. Evet, top attı. Şimdi ben vuruyorum. Top almaya gidiyorum. Hop. Ahmet çok ezik oynuyor.
Sol ayağımla vurdum.
Direkt pis vuruyor arkadaşlar.
Sadece sol ayakla oynuyor. Sadece sol ayakla oynuyor.
Sol.
Evet.
Ben solla oynayamıyorum.
Ben de.
Tamam hadi. Bak.
<laughs> Vuramıyorum.
Evet arkadaşlar.
Allah. Sağ vuruyorum.
Evet, şu an solla vuruyor.
Arkadaşlar solla vurmak acayip.
Evet.
Ne? <laughs> Arkadaşlar, Ahmet topu gönderdi. Lan kim nerede? Şu an Ahmet de gelecek.